Evet sevgili futbol severler, hepiniz yeni bölümümüze hoş geldiniz. Süper Lig Haftanın Ardından programımızda yeniden sizlerle birlikteyiz. Sevgili Derman Bulut yine bizlerle. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen de, sen nasılsın?
İyiyim çok şükür.
Güzel. İlk programımızı yaptık. İzleyenler genel anlamda memnun kalmışlar. Sorular da göndermişler sana.
Tabii tabii.
Teşekkür ediyoruz ilgi ve alakanız için. Yine yorumlara e, gereken sorularınızı, e, cevap beklediğiniz, merak ettiklerini sorabilirsiniz. Yorumcumuz Derman Bulut sizler için burada fikirlerini söyler, yorumlar. E, yine geçen hafta ses getiren yorumların oldu. Ben özellikle e, Erzurum Galatasaray maçını bir konuşalım da Beşiktaş maçına geçince onu sorayım. Yine sırasıyla gidelim.
Olur.
Her hafta yaptığımız gibi yine haftanın ardından e, maçlar bittikten sonra e, teknik analizlerle birlikte Derman Bulut sizlerin sorularına ve merak ettiklerinize cevap verecek ve maçlar hakkında konuşacağız kısa kısa. E, diyelim ve Erzurumspor Galatasaray diyelim. E, deplasmanda zor olması beklenen mücadeleyi Galatasaray iki bir kazandı. Ne düşünüyorsun? Fatih Terim nasıl oynattı da kazandı? Ee, ne düşünüyorsun yani? Maç nasıl geçti senin için? Beklediğin gibi miydi?
Şimdi Galatasaray kazandı. Önemli bir üç puan aldı deplasmanda Mehmet Özdilek'in takımına karşı. Ancak Galatasaray'da iç sorunlar var.
Evet.
Galatasaray'ın önce iç sorunlarını halletmesi lazım. Eğer Gal Evet.
Bir toplantı yaptılar hafta içi. Hatırlıyorsun.
O uzlaştık dendi orada.
Uzlaştık. Ha. Bir tweet attı hatta Fatih Terim her şey yolunda diye.
Uzlaştık dendi. Evet, her şey yolunda diye bir tweet attı ama geçici bir ateşkes olabilir.
Geçici bir ateşkes mi diyorsun?
Şimdi ama kimse ateşkesin ne olduğunu sormuyor. E mesela sen biliyor musun?
Ne konuda anlaştılar yani?
Mesela bunlar ne konuda sorun neydi? Yani bu bir ego savaşı mı?
Yani aynen. Örtbas mı edildi?
Yani bunlar e,
Ocağa kadar mı? Sezon sonuna kadar mı? Değil mi?
aynen öyle. Yani buradaki sorunu mesela basında basında aynı şekilde herkes Fatih Terim'in üzerine gidiyor ama kimse acaba neden bu sorun yani kaynaklandı? Yani bu sorunun nedenini kimse sormuyor. Bu sorun acaba hangi sorun? Ne sorun bu sorun?
Sen tahmin edebiliyor musun?
Ben tabii ki tahmin edebiliyorum.
Ne o zaman söylesene, merakla bırakma bizi de.
Şimdi bir kere önce Galata, e, Galatasaray iç sorunla, iç sorunlarını hallederse şampiyonluğa oynar.
<laughs>
Önce bir iç sorununu halletmesi lazım.
En büyük sorun içeride yani, değil mi?
E, tabii ki Fatih Terim'in Fatih Terim'in e, bu konularda çok agresif. Şimdi bu eleman konusu vardı. Hani Ünal Aysal'ın Fatih Terim dönem, e, Ünal Aysal döneminde bir eleman konusu vardı.
Döneminde evet.
Bu Fatih Terim'in içinde bir yara aslında. Şimdi Fatih Terim burada haklı olan taraf. Ancak tepkilerini çok ag- agresif bir şekilde dile getiriyor. Yani ve burada ve bu onu antipatik yapıyor. Şimdi dün basında Hıncal, Hıncal Uluç'tan e, o böyle önemli spor yazarlarına herkes Fatih Terim'in üzerine geliyor. Ancak hiç kimse sorundan bahsetmiyor.
Evet.
Sorun ne?
Sorun ne?
Sorun ne? Onu soruyorlar mı hiç?
Yani.
Sorun Fatih Terim'in oyuncuları, kilit oyuncularına Galatasaray maaş veremiyor. Ve o oyuncular mutsuz. O oyuncu Galatasaray'ın Belhanda.
Doğal olarak Fatih Terim onlardan istediği verimi alamıyor. Doğal olarak Fatih Terim haklı diyebiliriz yani bu konuda.
Alamıyor, evet. Evet, evet.
Değil mi?
Ama Fatih Terim'e karşı bir ön yargı olduğu için e, özellikle basında, spor basınında, hani bu son yaşanan o milli takımdan sonraki olaylarda falan filan.
Evet. Evet. Kesin suç Fatih Terim'dedir diyorlar. Ego yapıyor diyorlar.
Kesinlikle. Ama ben hiçbir hiçbir kimseden ya bunlar ne neyin savaşını yapıyor, neyi paylaşamıyor diyor.
Neyi paylaşamıyor? Aynen. İkisi de halbuki aynı gemideler yani.
Evet, bunlar şunu paylaşamıyor abicim. Ee, Bunların paylaşamadığı şey önemli futbolcuların maaşları verilmiyor ve bu, o futbolcular Galatasaray U E F A'ya şikayet ediyor.
Evet, tam onu diyecektim. U E F A'ya da.
Ve Fatih Terim bundan çok rahatsız.
Feghouli ve Belhanda değil mi?
Çünkü ondan kesinlikle Feghouli, Feghouli nerede abi?
Nerede? İki haftadır yok.
Belhanda nerede son iki haftada abi?
Var ama canım, Belhanda yine oynuyor.
Başakşehir maçından sonra Belhanda düştü ama.
Evet, ha, tabii oyun olarak düştü aynen.
Hatırla, Başakşehir çok güzel bir gol atmıştı, düştü.
Bir takla attı, sonra göremedik.
Yani son olarak şuraya geleceğim. İç sorunlarını hallederse Galatasaray kesinlikle, kesinlikle.
Fenerbahçe'ye rakip olabilir şampiyonluk yarışında diyorsun. Galatasaray'da iç sorunlar çözülecek mi? Bakalım göreceğiz. Peki Erzurum maçıyla ilgili ne düşünüyorsun?
Son olarak Erzurum maçıyla Mehmet Özdilek'ten çok kısa bahsedeyim. Şimdi Mehmet Özdilek büyüklere karşı hiç kazanamıyor.
Hı hı.
Yani Mehmet Özdilek bir kendi kendine bir e, ne yapılır, hani kendi kendine bir eleştirilir. Yani bir empati yapılır. Yani bu nedir? Mesela Fatih Terim'e karşı son on maçta hiç galibiyetin yok. E şimdi bu maçta da ben zaten tahminde bulunurken Mehmet Özdilek mi var? Artık şöyle çizmeye başladık. Mehmet Özdilek mi var? Çiz. Neden? Çünkü sen daha çekingen oynatıyorsun büyüklere karşı.
Büyük takıma karşı evet.
Çekingen oynatıyor takımını. Takımını geri çekiyor. Ne dedim geçen hafta abi? Alanyaspor örneği verdim. Ee, Anadolu takımları büyük takımlara karşı galip gelmek istiyorsa kendi sahasına çadır kurdurmayacak.
Aynen doğru, bunu söylemiştin. Zaten yaparsa bir şekilde gol gelir yani, değil mi? Geride kalırsan.
Kesinlikle.
O yüzden en güzel defans nasıl ileride başlıyorsa ileride basmaya başlayacaksın ki çünkü yiyeceğin belli.
Gol araması lazım. Kesinlikle, kesinlikle abi.
Ama baskı yaparsan atarsın da, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Atarsın. Evet, kesinlikle abi.
Evet. Bu, bu yönden diyorsun, e, Mehmet Özdilek'i eleştiriyorsun yani biraz.
Evet.
Peki bu maçla ilgili söyleyeceğimiz bir şey kalmadıysa
İç sorunlar dediğim gibi, onun dışında başka söyleyeceğim bir şey yok Galatasaray maçıyla alakalı.
sahaya bakacak olursak oyunu beğendin mi?
Oyunu oyu, oyunu beğenmedim aslında bakarsan abi.
Galatasaray'ın.
Yani o e, tat vermiyor.
Galatasaray yine tat vermiyor değil mi?
E, dört iki üç bir formatında oynuyor ama bili- biliyorsun geniş alan oyununda bireysel yetenekler daha çok devreye giriyor. Ancak Galatasaray'da fark yaratacak bireysel yetenekli oyuncular yok. Olanlar da mutsuz.
Evet, o yüzden verim alınamıyor değil mi?
Evet.
Bu işler Babel'le de olacak gibi değil yani.
Değil, değil, değil.
Falcao'yla da. Önümüzdeki hafta Falcao cezalı, bakalım neler olacak. Yine Jack de oynayacaktır onun yerine ama bakalım neler olacak. Falcao da ilk kırmızı kartını gördü bu arada kariyerindeki. Ne düşünüyorsun o konuda? Kırmızı kartları hatırlıyor musun?
Çok iyi.
Yine adama vurdu, dokundu.
Aslında hatırlıyorum, tabii ki hatırlıyorum. Ya şanssız, evet basitti, şanssızdı.
Arkasında şurasına geldi. Çok basit değil mi? Basit değil mi? Neyse, hayırlısı bakalım. Bu maçı geçelim o zaman.
Ayıp.
Bir sonraki maçımız e, Denizlispor Beşiktaş. E, bu maç iki üç. Denizlispor iki, Beşiktaş üç şeklinde sonuçlandı e, mücadele. Bu maç hakkında ne konuşabiliriz? Pazartesi akşamı oynandı. üç haftadır da maç yapmıyordu Beşiktaş. Nasıl geri döneceği bir soru işaretiydi ama Atiba Hutchinson'ın da güzel oyunuyla birlikte diyelim. Ee, tabii hatalı veya tartışmalı kararlar var mücadelede hakem Alper Ulusoy'la ilgili ama bu maçı nasıl yorumlayabiliriz?
Evet. Var. Var. Hake, çok hakem konuşma taraftarı değilim açıkçası bir yorumcu olarak. E, hakemi konuşmayalım. Direkt ha, yani sen eski eski bir hakem olarak e, tabii mutlaka senin yanında hakem eleştiremem ben.
Eleştirmeyelim mi yani hakem? Orada bir penaltı pozisyonu. Aynen, ben de değinmeden geçemiyorum yani. Yani bir de VAR'a bakarak penaltıları vermedikleri zaman ben iyice deliriyorum. Hani normal akan pozisyonda biz yavaş çekimde görüyoruz.
Sen nasıl buldun peki hakemi abi?
İşte yani biz yavaş çekimde görüyoruz. O hadi göremiyor diye anlayışla karşılıyorduk. Şimdi VAR'a bakıyorsun ya da bakmıyorsun, çağrılmıyor bile.
Adamın ayağına bastığı pozisyon hangisiydi? Pozisyonu tam hatırlamıyorum, hatırlatırsan.
Hı hı.
Ee, Denizlispor'a verilmeyen bir penaltı var.
Vardı evet.
Ayağına bastı resmen, bir çalım attı, ayağına bastı.
Atiba evet pozisyonu doğru.
Bu net görünüyor.
Doğru.
VAR'a bile çağrılmıyor.
Doğru.
Şimdi burada ne düşüneceğiz biz abi? Yani burada Beşiktaş üç iki önde. Tamam on kişi görmüş. O penaltıyı versen üç üçe gelebilir. Her zamanki gibi bir tartışma çıkıyor yani.
Doğru.
Büyükler kullanıyor mu? Her hafta sanki biri kullanıyor gibi. Şimdi buna nasıl bakmazsın abi? Yani içeride VAR'daki adam görüyorsun bunu yavaş çekimde. Abi bir gelizli ayağına basıyor gibi de o versin yine kararı. Yani VAR olmasına rağmen bizim Türkiye'ye bu VAR bir türlü yok yani.
<laughs> Yok mu abi?
Gelemedi yani. Çok ilginç. Ben de hakemi biraz eleştirmek istedim ama sen e, düşüncelerini söyle bakalım, bu maçta nasıl buldun? Ha bu arada Sergen Yalçın'ın e, maçtan sonraki e, basın toplantısında yorumculara adeta seni dinlemiş gibi.
Şimdi şimdi
Tabii izleyicilerimize de söyleyelim. Onun yardımcı antrenörü seni takip ediyor sosyal medyadan.
tabii. Tabii tabii.
Ben dedim ki böyle bir demeçten sonra Derman'a hemen gönderdim bak Sergen Yalçın ne demiş diye.
Tabii. Evet.
E, yorumcuları dinlemiş ya da yardımcıları söylemiş. Bazı yorumcular beni eleştiriyor defansif oynatıyorum diye ama e, bunu yorumcuların bilmesi gerekir. Bana göre diyor top bizdeyken diyor tabii ki toplu defans yapacağız ama top rakipteyken de toplu hücum yapacağız diyor.
Evet.
Yorumcular buna göre değerlendirsin derken biraz da sana gönderme yapmış bence.
Ya şimdi YouTube
Yardımcısı da seni takip ettiği için kesin diyorum izlemiştir yani.
Şimdi şimdi YouTube mecrasında çok kitlelerim kitlelerim olmadığı için ya yeni olduğum için ama e, ama diğer mecralarda diğer mecralarda e, tabii ki.
Evet. Ama onun yardımcısı takip ettiği için izlemiştir. Aynen. Bir iki yorumcu daha senin gibi eleştirdiyse ne diyorsun Sergen Yalçın, Sergen Hoca'ya?
Ya şimdi be, şimdi Beşiktaşlı olan Beşiktaşlı olan yorumcular aslında e, şimdi isim vermeyeceğim. Ya bir yardımcı antrenörü var zaten.
Vermeyelim tabii.
E, bir de Emre Tilev abimiz var meşhur.
Evet, Emre Tilev'e de buradan sevgiler saygılar.
Evet Emre Tilev, sevgiler saygılar abime.
O da seni takip ediyormuş.
Evet evet. Yani e, yaptığım yorumlar Beşiktaşlıların pek tabii ki hoşuna gitmedi ama e, yardımcı antrenöründen bir tebrik geldi.
Ya sonuçta iyi. Sonuçta tarafsız ve e, olumlu yönde bir şey eleştiri her zaman olumlu yönde geliştirir insanı.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Şimdi yorumcular formasını çıkarması lazım buraya gelmeden önce. Ya benim zaten evet formam yok.
Evet, senin en büyük özelliğin forman yok. Onların mutlaka forması var.
Yani çok böyle koyu bir formam yok.
İyi olduğu zaman iyiyi de söylüyorsun. Kötü olduğu zaman sonuna kadar da eleştiriyorsun.
Kesinlikle. İnandığım... Şimdi biraz daha bu ilk programlar olduğu için çok yumuşak söylüyorum.
Daha ileride neler olacak diyorsun.
Normalde de o çok sivri yorumlarım var yani.
<laughs> Göreceğiz bakalım, biraz daha zamanla açıldığın zaman göreceğiz seni de. Peki Sergen Hoca'ya da biraz cevaben ve maç özelinde de neler söyleyeceksin? Haklı mı Sergen Hoca, ne diyorsun? Yine sanki defansif çıktı gibi değil mi?
Evet, evet.
Yine dediğin gibi Dorukhan'la.
Çok soru var Beşiktaş'la alakalı. Hani buradan aynı zamanda e, kompozisyon yazarken aralarda soruları da geçiyorum ben.
Ha evet, soruları da cevaplamış ol.
Tabii soruları da cevaplamış oluyorum aynı zamanda. Şimdi Beşiktaş'ın şampiyon olması için, şampiyonluğa oynaması için e, Türkiye Ligi'nde yirmi tane Alanyaspor olması lazım. Yani Türkiye Ligi'nde yani Türkiye Ligi'nde yirmi tane Alanyaspor, bir de Beşiktaş takımı olsaydı,
Alanya mı? Beşiktaş şu haliyle Alanyaspor'u yenemez, ben sana söyleyeyim.
ben sana bir şey söyleyeyim mi? Beşiktaş'ın üstüne gelirsen Beşiktaş seni cezalandırır.
Ha, o yüzden Alanya'yı yenebilir diyorsun.
Tabii. Sergen Yalçın'ın oynattığı oyun sistemi demiştim zaten. E, li, liberosuz Catenaccio.
Üstüne gelinmesi lazım yani. Evet.
Yani önce durdur sonra vur. Yani zaten be, Beşiktaş'ın Denizli maçındaki bu e, go, e, attığı gollere bakabildin mi abi?
O yüzden Evet, izledim izledim.
Hepsi organize kontratak.
Evet.
Hepsi organize kontratak. Yani Denizli, Denizli geliyor, Beşiktaş kapıp cezalandırıyor.
Royzer de ilk maçında sağ bek yine güzel bir asist yaptı.
Evet. Ya Sergen Yalçın zaten bu sistemiyle Anadolu takımlarında başarılı oldu. Anadolu takımları ne yapar?
Yani sen şuradan eleştiriyorsun. Beşiktaş gibi büyük bir takımı Anadolu takımı gibi oynatıyor diyorsun.
Kesinlikle. Yoksa ben sistemini eleştirmiyorum. Sistemi dünyaca ünlü, çok geçe...
Ama o da diyor ki top bizdeyken hücum yapıyoruz diyor. Top tabii ki karşı taraftayken toplu defans yapacağız diyor. Ben burada işin içinden çıkamadım yani.
Şöyle ki, şöyle ki e, top yapmıyor. Topla oynama yüzdelerine bakalım.
Evet. elli elli.
Yani diyeceğim, e tabii ki, e tabii ki, e tabii ki ama şimdi Sergen Hoca'nın ifadeleri öyle değil ama.
Yani büyük takımlarda normalde altmışa kırk olması lazım. altmış beşe otuz beş olması. Yani o da doğru.
Dolayısıyla e, e, liber, Liberosuz Catenaccio sisteminde e, ben şunu diyorum, şunu iddia ediyorum. yirmi tane Alanyaspor olsa bir de Beşiktaş takımı olsa Beşiktaş takımı şampiyonluğu oynar. Beşiktaş takımı, <laughs> Beşiktaş takımının üzerine gelirsen seni cezalandırır. Beşiktaş'a diyeceksin ki gel. O ağır savunmasını Beşiktaş'ın öne çıkaracaksın. Orta sahaya o ağır savunmayı çıkardın mı?
Evet. Ve hata çok yapan değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Hangi maçtı o? Gençler Birliği miydi? dört bir mağlupte.
Evet, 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 evet.
O maçta senin bu dediğin şeyler daha net görüldü.
Bogdan Stancu gibi ağır bir oyuncu bile o maçta kaç defa kaleciyle karşı karşıya kaldı.
Defansı iyi olmadığı için değil mi?
Kesinlikle.
Doğru söylüyorsun. Bu maçla ilgili başka ekleyeceğim bir şey var mı?
Var.
Söyleyebileceğimiz.
Hırvat teknik direktörler artık olmuyor. Yani artık bizim ülkemizde olmuyorsunuz. Bunu kabul edin. Mesela Robert Prosinecki, Denizlispor teknik direktörü. Ya Igor
Ama Kayseri'deyken iyi işler yapmıştı ve genelde aldığı takımlar da dördüncü beşinci haftadan sonra açılıyor gibi oluyor, toparlanıyor, sonra tekrar düşüşe geçiyor.
küme
Yani Pros Denizlispor belli ki kümeye oynayacak yani.
yine yine kümeye yani yine küme e, Kayserispor da aynı şekilde.
E, o da doğru.
O, Igor Tudor Galatasaray. Yani bu e, Hırvat tek Hırvat teknik direktörler Hırvatistan gibi oynatmaya çalışıyor takımlarını.
Hırvatlarla olmuyor diyorsun yani. Evet. O,
Yani evet orta sahada Robert Prosinecki olsa tamam Denizlispor'da ama orta sahada Robert Prosinecki yok ki Denizlispor'da.
o da doğru.
Yani geniş alan oyunu oynatıyor. Yani e, oyuncular arasındaki mesafe çok fazla.
Evet.
Yani oynattığı takımlar arasında. Hani teknik Prosinecki gibi bir teknik olursun. Ters top yapabilirsin kırk metre. Kendin yok ki Prosinecki sende.
Bizim teknik adamlarda oyuncuya göre bir sistem geliştirme olayı yok herhalde. İlla o sistemde ısrar ediyorlar.
Kültür.
Bu doğru mu peki sence? Yani o eğer elinde uygun oyuncu yoksa sistem değiştir arkadaş.
Fenerbahçe.
Oyuncuya göre sistem yap.
Carlos Alberto Parreira.
Evet.
Zico nereli?
Zico Brezilyalı.
Brezilyalı. Fenerbahçe kısa pas Brezilya sistemi.
Evet, geçen programda da söylemiştim.
Kesinlikle e, Trabzon'a da gelince aynı şekilde sistemlerden, yani arkadaşlarımı çok sistemle boğmak istemiyorum ilk programlarda.
Olsun.
Ancak ancak dediğim gibi e, Hırvat, yani bu ekol meselesi. Hırvat ekolü vardır.
Hırvat ekolü tutmuyor diyorsun yani.
Tabii ki. Hırvat ekolü değil aslında, Sırp ekolü. Yani Sırp'tan dağılma ya hani bunlar.
Hmm. Evet evet.
Sırp ekolü bunlar. E, Sırp ekolü takımları aynen öyle.
Gitsinler kendi liglerinde çalışsınlar.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Öyle diyelim, bağlayalım o zaman.
Aynen öyle.
Beşiktaş'ta söyleyeceğimiz bir şey kaldı mı? üç iki kazandı. E, Denizlispor'la maç yapınca kazandı diyorsun yani.
Tebrik ediyoruz. Evet.
Kartal Lig'e döndü diyebilir miyiz bu maçla ilgili?
Kartal Lig'e dönsün.
Dönsün, bir zahmet dönsün.
Dönsün, benim arkadaşlarım yoksa morali çok bozuk oluyorlar.
Evet, değil mi? Beşiktaş taraftarı da biraz şeydir.
Uğur'a, Uğur'a da selam olsun.
<laughs> Evet. Şimdi gelelim haftanın mücadelesi Fenerbahçe Trabzonspor mücadelesi. Ee, bu maçta da Trabzonspor'un e, favori görünmediği ama yıllardır yenilmediği bir yer Kadıköy. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam son dokuz maçta değil mi?
<laughs> Doğru.
dört galibiyet beş beraberlik gibi bir istatistik vardı ama Fenerbahçe çok iyiydi bu sene ve herkesin favorisiydi.
Doğru.
İlk yarıda biraz şaşırttı hem kötü oyunuyla hem de yediği golle birlikte. Benim de ilginç bir tahminim vardı. İlk yarı Trabzon öne geçer, Fenerbahçe çevirir diye. İlginç bir şekilde şansa geldi.
Şimdi abi, şimdi haftalardır
Afobe, Afobe'ye çok kolay gol attırmadılar mı ama ya? Adam topu kaptı, tamam, defans hatası değil mi?
yakışmadı. Yakışmadı savunmaya.
Yanında refakat ettin ve çok ilginç bir vuruşla.
Doğru.
Ama sonra maça geri dönmesini bildi. Fenerbahçe ve Erol Bulut'u nasıl değerlendireceksin?
Haftalardır söylediğim bir şey var.
Evet.
Ozan Tufan on numarada oynamaz.
Senin postacı.
Postacı on numarada, yani postacıyla Türkiye Ligi'nde şampiyon olamazsın. Kapalı savunmayı aşamazsın. Bunu Ozan Tufan severler maalesef beni yanlış anladılar.
Yanlış anlıyorlar.
Yani Ozan Tufan severler, hayır ya biz Ozan Tufan'ı seviyoruz. Ben Ozan Tufan kötü demedim ki. Ozan Tufan on numarada oynayamaz. on numarada Fenerbahçe'nin oyuncusu Pelkas'tır. Pelkas sakatlanırsa Pelkas'ın yerine oynayacak oyuncu Jose Sosa'dır.
Ne? Evet.
Türkiye Ligi'nde dört iki üç bir sistemidir dedim. Ve ve devre arasında bir sıfır önde Trabzonspor.
Ozan zaten Samatta'nın arkasında dediğin gibi o.
Devre arasında bir şey oldu hocaya. Işın bir şey oldu. Yine aklı başına geldi, bir şey oldu.
Aklı başına geldi.
Yani benim bir örneğim var, onu söylemek istemiyorum. Vahiy indi diyecektim ama o, yani bir şey oldu.
<laughs>
İşte şu benim dediğim olaya döndü.
Cisse ile başladı. Sosa'yı çıkardı. Cisse ile başladı.
Ne yaptı biliyor musun? Pelkas'ı koydu on numaraya.
Evet.
Tek yani o dört iki üç bire döndü. Yani Gegenpress'ten topa sahip olma oyununa döndü. dört iki üç bire döndü. Abicim sana şunu şu örneği vermek istiyorum. Dünyada dört üç üç sistemini Liverpool, Real Madrid, herkes dört üç üç sistemi oynuyor değil mi? Ama farklı oynuyorlar onu. Yani varyasyonları farklı. Fenerbahçe dört iki üç bir sisteminde hangi varyasyonla oynarsa oynasın Türkiye Ligi'nde şampiyonluğu oynar. Hangi ya dört iki üç birin hangi varyasyonuyla oynasın? Şimdi ben o varyasyonda dört iki üç
Ama oyuncuları nerede değerlendirdiği de önemli. Şimdi dört iki üç birin
dört iki üç birin on üç tane varyasyonu var. Hangi varyasyonuyla oynasın? dört iki üç birin her varyasyonunda şu kadro Türkiye Ligi'nde şampiyonluğu oynar.
evet.
Kesinlikle on numarada zaten artık bütün Türkiye gördü. Ben çok sevindim yani buna. Tebrik, çok mes- çok tebrik mesajları aldım özelde.
Pelkas için. Pelkas için.
Pelkas'ın orada oynaması gerektiğini söylemiştim. YouTube hesabımda da Pelkas.
Pelkas oraya geçince Ozan nereye geçti?
Ozan sekiz numaraya geçti hemen arkasına.
Ha, anladım, şeyin yerine.
Evet.
Sosa'nın Sosa'nın yerine.
Sosa'nın yerine. Sosa'nın yerine.
Aslında Ozan'ı ilk başta orada değerlendiriyordu daha önceki teknik adamlar. Erol Bulut yapmadı ama şey mi acaba milli takımdaki çıkışını falan mı aldandı biraz da oraya çekti ya da hücum gücünü mü dribbling özelliğinden dolayı kullanmak istedi ama Ozan Tufan da sanki böyle box to box dediğimiz hani oyunun iki tarafını da oynayabilen bir oyuncu olduğu için ama yine de sen Sosa'nın yerinde oynatılması gerektiğini düşünüyorsun?
Evet, evet ama e tabii yani hı hı. Kesinlikle. E zaten belli oldu.
Belli oldu da orada sanki e, mesela Gustavo Sosa ikilisinin yerine Gustavo Ozan yapsa da forvet arkasına Sosa'yı koysa da sanki verim alabilirdi, değil mi?
Yani Fenerbahçe. Aynen öyle. Aynen öyle ama Ozan Tu tabii ki ya Ozan Tufan daha önceki sistemlerde daha önce hep Fenerbahçe dört iki üç bir oynamıyordu uzun senelerdir.
Ya Pelkas ya Sosa olmalı orada. Evet.
dört üç üç sisteminde mezelli olarak kullanıyordu.
Ya, o da doğru.
Ozan Tufan yani Türkiye'de dört üç üç sistemi tutmayacağı için başarısız oluyordu.
Buraya geçti. Evet doğru.
E burada sekiz numarada bu kadro Ozan Tufan'ı sekiz numarada kaldırır. Ama şimdi şöyle bir şey var. Şimdi Sosa'yı mı yedek bırakacaksın? Şimdi Luis,
Anca oynatıyor böyle, kötüyse çıkarıyor.
şimdi Luis Gustavo var. Banko mu abi?
Tabii. Hem bankosu.
E Pelkas da artık bankodur herhalde.
O da banko aynen.
Bütün Türkiye'nin gördüğü gibi. E arkasında Ozan Tufan mı oynayacak, Sosa mı oynayacak?
Evet.
Ha bana soracak olursan Sosa oynar. Ozan yedek kalır bana soracak olursan. Ama Ozan Tufan'ı bile kaldırır sekiz numarada bu sistem. Yani bu Türkiye Ligi'ndeki bu kadro kaldırır.
Valencia iyi mi orada kanatta?
Valencia ne demiştim arkadaşlarım bilir. Valencia çok eleştiriliyordu. Benim babam özellikle. Valencia, Valencia. Ya bu bir dedim ki kanatları oynatan on numaradır. Alex'in solunda Uğur Boral, sağında Sporting Lisbon'da yedek kalmış David de Souza oynuyordu. Alex'in yanında.
Ama Alex sayesinde ne oldular değil mi?
Alex onları yıldız yaptı. E şimdi say bakalım Valencia David de Souza'dan daha mı kötü bir oyuncu?
Evet doğru diyorsun.
Ne oldu? Pelkas bir geldi Valencia. Abi Pelkas'ın Valencia'ya attığı o pası gördün mü? E, Valencia'nın tek vuruş özelliğini gördün mü?
Aynen aynen. O da yavaş yavaş kendini buluyor.
İşte bu. Yani kanatlara oynatan on numaradır. Nani niye oynayamadı? Çünkü yanında on numara yoktu.
Güzel bir bakış açısı. Evet. Trabzon hakkında ne diyeceksin peki? Eddie Newton'u geçen hafta konuşmuştuk.
Abdullah Avcı,
Ben demiştim Abdullah Avcı ile görüşüyorlar diye.
evet sen demiştin.
Hala da bak biz ikinci programa geçtik. Hala söylentiler var ama hatta bir milyon T L'ye sanırım yıllık anlaşacakmış. Öyle bilgiler alıyoruz ama daha kesin bir şey yok ama olacak mıymış?
Evet evet yani kesin olarak kesin kesin bir şey yok. Olacakmış abi herhalde öyle görünüyor. Çok ciddi bir şekilde.
Olmalı mı sence? Abdullah Avcı ilaç olur mu Trabzon'a?
Olmalı. Olmalı. Olmalı.
Vallahi sen beğeniyor musun Abdullah Avcı'yı?
Ben normalde çok eleştirel bakan bir e, yorumcuyum insanlara.
Evet, o yüzden diyorum ya beğeniyor musun diye.
Şaş- belki şaşıracaklar ama e, şimdi e, bu hoca Abdullah Avcı değerli bir taktisyen.
Beşiktaş da niye tutmadı o zaman?
dört bir maç içinde iki tane sistem var. dört bir dört bir, dört üç üç. Yani dört bir dört birden dört üç üçe geçiş oyunu oynuyor bu. Yani dört bir dört bir başlıyor.
Topu kazandığı zaman dört üç üçe geçiyor.
Şöyle ki öne geçtiği zaman dört üçe dört üç üçe geçiyor. Yani bu ne demek oluyor? dört bir dört birdeki oynayacağı oyuncularla dört üç üçteki oyun, oynayacağı oyuncular iki sisteme de uyum sağlaması lazım. Ve buradaki en önemli mevkisi neresi biliyor musun?
Ma, evet.
O senin az önce dediğin box to box.
Evet, o oyuncu çok önemli.
Ee, Beşiktaş'ta niye başarısız oldu? Çünkü Adem Ljajic box to box oynayabilecek fizik kapasitede mi?
Oynayamaz. Değil, doğru.
Değil. Ee, kimdi Başakşehir'deyken, Abdullah Avcı Başakşehir'deyken yıldız yaptığı oyuncular kimdi? Mossoro.
Doka. Doka'yı hatırlarsın.
Hatırlıyorum evet.
Doka, Mossoro. Yani oyunu hem on numara oynayacak hem de box to box oynayacak tipte oyuncu kesinlikle sisteminde olması lazım.
Yani bazen hoca iyi, sistemi iyi ama uygun oyuncular olmuyor.
Ve böyle bir oyuncu var Trabzon'da.
Ha, ben onu soracaktım tam. Kim Trabzon'a gelirse?
Becker.
Becker'ı mı kullanabilir orada?
Becker. Becker. Becker'ı kullanabilir orada.
Becker zaten Afobe'nin arkasında on numara pozisyonunda mı oynuyor acaba bana?
Box to box oynuyor şu an. Yani iki yönlü oynuyor.
Ve iyi de oyuncu değil mi? Bu anlamda Trabzon'da iyi bir oyuncu.
Tabii ki çok iyi bir oyuncu. Ben beğeniyorum onu.
Trabzon'da diyorsun Newton'un yerine Abdullah Avcı gelirse başarı gelebilir.
İle evet evet Newton'un yerine zaman lazım ama. Şimdi e, biliyorsun pas oyunu oynuyor.
Bizim bir dahaki programa zaten Abdullah Avcı'yı konuşuyor olabiliriz büyük ihtimalle.
Pas oyunu oynuyor abi.
Evet.
Şimdi, ama şimdi yani bu zaman lazım Trabzonlu arkadaşlarım. Yani zaman lazım. Çünkü bu pas oyunu oynuyor. Yani pasör stoperler, Epureanu. Yani pasör stoper yok şu an. Yani kadroyu kendi şekillendirecek ve en az üç sene diyeceksin ki Abdullah Hocam biz sendeyiz.
Sabredeceksin. Evet.
Biz sendeyiz. Dördüncü, dördüncü sene Trabzonspor şampiyon olur.
Başakşehir gibi. O derece yani. Abdullah Avcı'yı beğeniyorsun o anlamda.
Abdullah Avcı'ya bayılıyorum.
Bir yere getirir diyorsun.
Beğenmiyorum, bayılıyorum.
O derece.
Evet.
Sabrederlerse şey bir yerlere getirir diyorsun.
Kesinlikle. Ben ab
Ünal Karaman'la yollar ayrılmalı mıydı sence? Orada da başka işler girdi araya ama. Ünal Karaman'la olur muydu devam etse?
ee, abi o konu o konu inan bana bir saatlik beni susturamazsın. Hiç başlama.
Vallahi mı? O zaman başka bir programda değinelim bu konuya.
Tamam.
Bunu da burada bırakalım ve son olarak yine izleyicilerimizin merak ettiği, yine yorumlara yazarak bizlere sorularınızı sorduğunuz ve notlarımızı aldığımız bir konu vardı ki Barcelona'yı sormuştu bir arkadaşımız, ismini hatırlamıyorum. Son olarak da hafta sonunda bir El Clasico oynandı.
Evet.
Barcelona Real Madrid mücadelesinde kazanan üç bir ile Real Madrid oldu ve Barcelona'da bu arada bugün itibariyle başkan da istifa etmiş. Barcelona'da biliyorsun Messi ile ilgili bir çatışmaları falan olmuştu. Messi kaldı, başkan gitti diyorlar. O da istifa etti. Barcelona'nın sistemiyle, başkanıyla ve ne Messi'ymiş?
Ne Messi'ymiş be abi.
Başkan bile gönderdi değil mi?
Ne Messi'ymiş.
Bazı futbolcular vardır.
Vallahi.
Hoca gönderir, Messi başkan gönderdi.
Yani gerçekten ne Messi'ymiş.
Messi, Barcelona'yı nasıl buluyorsun peki? Ee, neydi sorun ya da başkan gitti ama senin, sana gelen soru Barcelona sistemiyle alakalıydı herhalde.
Tabii ki sistemiyle alakalı. Sistem soruları alıyorum zaten genelde.
Evet. Ne konu, ne düşünüyorsun?
Barcelona, Barcelona, Barcelona bu maçta dört dört iki oynadı.
Barcelona ne oynuyor? dört dört iki mi oynuyor? Evet, bu maçta ben de onu gördüm. dört dört iki oynamış. Normalde dört dört iki oynamıyordu bunlar.
Asla, asla.
Ne alaka? Niye dört dört iki oynadı?
Söyleyeyim. Barcelona Messi'siz sisteme alışmaya alışma sürecinde şu an. Hani Fatih Terim, Fatih Terim geçen hafta, geçen senenin son dört haftasında ne demiş, ne neyi denemişti?
Ha, onu deniyor yani.
dört bir beşi demiştim.
dört. Evet.
Şimdi de Barcelona seneyenin hazırlığını yapıyor.
Yani Messi'yi oradan çıkarıp ileri ikiliyi kurmaya çalışıyor.
Tabii. Tabii ki ileriki ve bir dahaki de transfer bombası e, Erling Haaland'dır. Erling Haaland, Antoine Griezmann yapacaktır önümüzdeki sene.
İleri ikiliyi.
İlerikeli Ansu Fati de kanatların bir tanesinde olacaktır. Yani dört dört iki geçiş hazırlığında.
Griezmann'ı bu maçta oynatmadı ama niye ki acaba?
Evet.
Fati'nin yerine sonradan girdi.
Evet, sonradan oyuna dahil oldu.
Messi nereye gidecek o zaman? City'ye mi?
Abi Messi nereye gidecek? Messi'nin bir Messi, Maradona. Messi'nin bir meydan okumaya ihtiyacı var.
Yani o yüzden lig de, takım değiştirmesi lazım. Lig değiştirmesi lazım.
Yani demeliyiz ki vay be bak Xavi ile Iniesta ile dün...
Başka yerde de oynayabiliyormuş ya da
E tabi ya dünyanın en iyi oyuncularıyla oynadı. Ya Thierry Henry, Samuel Eto'o, Ronaldinho.
evet.
Yani oynadığı oyunculara arka tarafa bak.
Messi.
Xavi, Iniesta. Ya orada beni koy.
Ben de diyorsun bir şeyler yaparım.
Ya Messi kadar olmasa bile abi biliyorsun e, eskiden oynamışlığımız var.
Yani aynen.
E, iyi şeyler olurdu yani.
Yani Messi şimdi biraz yarı şey kaldı, yalnız kaldı. Öyle iyi futbolcular olmayınca etrafında. O yüzden diyorsun yeni bir meydan okumaya ihtiyacı var diyorsun yani.
Kesinlikle meydan okumaya ihtiyacı var. Ee, sistemini sormuştu.
Ne sormuştu arkadaşımız Barcelona sistemini?
Kardeşime cevabım dört dört iki sistemine hazırlık yapıyor. Önümüzdeki senenin hazırlıkları başladı.
Hocasıyla devam eder mi peki?
Tabii ki Koeman'la uzun uzun sürede uzun süreli çalışacak.
Devam edecektir.
Tabii uzun süre.
Koeman da dört dört ikiyi denemeye başladı.
Ee, kardeşime bir de şunu söyleyeceğim. Tiki taka sistemi artık yok.
Tarihe karıştı.
Tabii ki hani topu ya topu kaybettiğinde Barcelona artık topu kapmak için uğraşmıyor.
Ne oynayacaklar?
Kademeye dönüyor.
Evet, normal normal futbol takımına dönüyor.
Tabii normal. Tabii normal futbol takımı gibi oynuyor yani artık. Ee, ben Ba- Barcelona'yı iyi günler beklediğini düşünmüyorum. Yani Barcelona taraftarlarını buradan şimdiden e, o üzücü üzücü olacak ama maalesef iyi günler beklemiyor.
Biraz üzücü olacak ama o zaman İspanya'da La Liga'da biraz daha Real Madrid e, mi ele alacak acaba son yıllarda?
Real Madrid'de ele, bir şey söyleyeyim mi?
De çok iyi değil.
Atletico Madrid eğer Suarez'in yanına,
Biraz adam gibi takviye yaparsa diyorsun.
ya abi yani şu dil, tabiri kullanmak istemiyorum ama Joao Felix'i birine kitleyebilirse yet, ya şu yetmiş yani sen yüz yirmi milyon ya gizli forvet de yani ligin ligin ligde bana bir tane gizli forvet göster.
<laughs> Niye ya Felix kötü mü o kadar, beğenmiyor musun? Ama oranın oyuncusu değil en azından. O kadar etmez diyorsun.
Yani e, yok Firmino değil yani. Anlatabiliyor muyum? Olmayacak da zaten.
O kadar paraya çok boşa gitti diyorsun.
Yapma yani hani bir ze- orada oynayan oyuncu zeki olacak. Çok zeki olması lazım.
O henüz yeterli değil diyorsun.
Yani Hacı Hacı'nın özelliği neydi biliyor musun?
Ha, ha, zeki olması.
Tek bir özelliğine bayılırdım.
Yeteneğiyle zekanın birleşimi.
Top Hacı'ya gelmeden önce Hacı kimin nerede olduğunu bilirdi.
Ne yapacağını biliyor. Tabii tabii ezbere çok top atmışlığı var öyle.
İşte bu.
Evet.
Maalesef Joao Felix bunu yapamıyor.
Barcelona'yı da bu şekilde değerlendirmiş olduk. Yine sorularınız varsa veya eleştireceğiniz olumlu olumsuz yorumlarınızı aşağı yazabilirsiniz ve beğenilerinizi gönderirseniz seviniriz. Biz her hafta e, Süper Lig haftanın ardından programımızda sizlerle olup yine teknik analiz olarak yine Derman kardeşimizle sizlerle birlikte olacağız. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
E, iyi akşamlar. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
İyi akşamlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.